Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız ilk hareketimiz partnerimizle birlikte dips hareketi. Siyahbent gel yavrum benim. Bu da arkadaşlar benim yeni öğrencim. Hem kameraman hem de çekimleri artık bu yapıyor. İsmail abiye de buradan söyleyeyim. O beni eğitiyor, ben buna eğitiyorum. Böyle bir ekip oluşuyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk hareketimiz dips. Dips hareketini partnerinizle birlikte nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle dips barına ihtiyacınız var normal olarak. Arkama gel, arkama gel. Bunu yapabilmeniz için gerçekten güçlü olmanız lazım. Öteki türlü kendinizi sakatlayabilirsiniz. Tabii partnerinizin kilosuna göre de değişir. Siyahbent kaç kilosun sen?
Ben elli beş elli beş altmış civarı şu an.
Ya elli beş altmış.
altmışa yakın. Yakınım ama aynen elli beş altmış değil.
Aynen. Yapabileceğiniz tekrar sayısını egoya sakın yenilmeyin. Çünkü zaten altmış kilo ile bir dips yapabilmek çok zor. Hele ki iki üç tekrar falan bunları saymıyorum bile. Şu an rüzgar vuruyor, kafayı yiyeceğim. Evet, şu an <laughs> harekete geçelim seri bir şekilde. Atla.
Hazır mısın?
Evet. Böyle. Kenetlensin siz arkadaşlar. Ayaklarını karşıya doğru ver. Hazır mıyız?
Hazırım.
bir, iki, üç. Tamamdır. Bu şekilde arkadaşlar.
Hayır.
Zaten street lifting antrenmanları bildiğiniz üzere beş çarpı beş, beş çarpı üç tarzında antrenmanlar oluyor. Dolayısıyla yani çok fazla şekilde tekrar sayısı yapmayı hedeflemeyin. Mesela üç tane tekrar sayısı çıkardım. Ondan sonra iki dakika dinleniyorum, tekrardan üç tane derken böyle dips hareketini tamamlıyorum.
Ya da çanta olayı var onda.
Tabi onu da şimdi söyleyeceğim. Arkadaşlar hiç yoktan şöyle bir çantanız olmalı. Bu çantanızın içerisine ne kadar kitap kağıt varsa, ne kadar ağırlık varsa hepsini doldurun. Sırtınıza yükleyin ve buradaki kemeri tam olarak e, bu koltuk altınıza sıkıştırdığınız zaman yaklaşık bir on beş kilo ile muazzam bir setler çıkartabilirsiniz. Yani onu da bilginiz olsun. Eğer evinizde ağırlık varsa onu da çantanızın içerisine dahil ederek güzel bir antrenman çıkarmış olursunuz. Tabii partnerinizle yapılabilecek antrenmanlar sınırlı. En fazla yapabileceğiniz şeyler barfix, şınav ve dips. Ve barfix'te yapamayabilirsiniz çünkü elli beş altmış kiloyla yani barfix çıkarmak gerçekten zor.
Bayağı zor.
İleri seviye bir street workoutçı olmanız lazım. Şimdi zaten onu da göstereceğim. Hadi şimdi pull-up'a geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci hareketimiz barfix. Barfix yapabilmeniz için ee, burada sakatlanırsanız eğer mesuliyet kesinlikle Ozan Workout kanalına sahip değildir. Onu da belirteyim. Çünkü altmış beş ya elli altmış beş kiloyla farklı bir olay ya gerçekten. Şimdi zaten ben de büyük ihtimal atamayacağım antrenman sonu olduğu için. Ama tabii partnerinizle yapabileceğiniz ileri seviye street workoutçılar için çekiyorum bunu. Bilginiz olsun. Şimdi yine ilk hareketteki gibi partnerinizin size sıkı sıkıya kenetlenmiş ve hiçbir şekilde sarsılmamanız lazım. Çünkü değişken kuvvet olduğu zaman sizin gücünüzden de yiyor. O da dikkat edilmesi gereken bir konu. Şimdi barı sıkı tutuyorsunuz. Sonra partnerinizin size bağlanmasını söylüyorsunuz.
Bu şekilde. Sonra arkadaşlar pull. Up. Let's go. Bu şekilde tamam tamam. <laughs> Aa elim. Bu şekilde arkadaşlar beş çarpı bir, dört çarpı bir gibi hareketlerle, antrenmanlarla dahil edebilirsiniz. Onun dışında yine bu çanta olayını değinmek istiyorum. on beş kilo ile eğer hani beş çarpı beştir, on çarpı beştir gibi antrenmanlar girmek sizi her zaman bir adım ileriye taşır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Antrenmandan antrenmana da kiloyu arttırmanız ekstra iyi bir şey olacaktır. Bunu da altını çizerek söylüyorum. Şimdi push-up hareketine geçeceğim. Zaten videonun sonlarına doğru bu çantayla birlikte, burayı gösteriyorum ama siz görmüyorsunuz, orada çanta var. Bu çantayla birlikte nasıl antrenmanlar yapabilmeniz gerektiğini de söyleyeceğim. Hepsini bu video içerisine dahil edeceğim. Takipte kalın. Şimdi şınavdayız. Üçüncü hareketimiz şınav. Bu gerçekten muazzam bir partner hareketi. Yani benim partner hareketimde ikinci sıraya yer alabilir. Birinci hareketim pull-up. Burada arkadaşlar ters bir şekilde partneriniz sizin sırtınıza yatacak ve siz de şınavı çekeceksiniz. Partnerinizle güzel bir işbirliği yapmanız, yoksa geç üstünüze atlarsa falan filan, yani bu da sakatlıklara neden olabilir. Bunlara da dikkat etmeniz lazım. O yüzden partnerinizle aranızdaki iletişimi kurun. Şimdi komut, yani komut
Konuşarak anlaşın yani.
From all the medicine.
ile veya alternatif bir ağırlıkla nasıl yapabilirsiniz onları göstereceğim. Ağırlığı aldım. Çantamın içerisine dahil ettim. Yaklaşık bir yedi kilo var. Ve buradaki kopçaları olabildiğince sıkıştırıyorum. Vücuduma tam olarak kenetlenmesi için. Ve ardından da antrenmanıma başlıyorum. yedi kilo ile atıyorum. on çarpı on dips. Güzel bir ağırlık bence yani. Hiç yoktan iyidir. yedi. Yani eğer yüksek kilo dipsler yapıyorsanız şunu da altını çizmek istiyorum. Çok fazla derinlik vermeyin. Yoksa bu üst göğsünüz ve ön omzunuzu sakatlayabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar yüksek kilolarda tam olarak nizami olması açısından doksan dereceye inin, sonra kalk. doksan dereceye in, kalk. Zaten yapılan uluslararası yarışmalarda da tekrar sayıları sayılan repler bu şekilde oluyor. Ne çok fazla iniyorsunuz, ne çok fazla şekilde eğilmiyorsunuz. Tam doksan derece. Bam. Budur. Şimdi barfix ve şınavdayız. Bu. Şimdi barfix'te yapılan püf noktalardan ve yapılmaması gereken konulardan bahsedeceğim. Barfix bildiğiniz üzere zaten üst vücudu geliştiren hareketler arasında. Fakat burada ağırlıkla birlikte yapılırken yapılan en büyük hatalardan birisi full range of motion yapılmaması. Yani hareketi bu şekilde yarım yarım yapmak. O, olay sırtınızdaki ağırlığı kaldırabilmek değil. Olay kendinizi maksimum derecede güçlendirebilmek. Yani atıyorum burada altmış kilo var. Hani ego, egoluyum ben. Ama şu şekilde ağırlık çekiyorum. Ya bu saçmalık yani. Ağırlığı otuz kiloya düşür. Şu şekilde yap.
Yani çeneye geçsin, yine full salsın kendini. Bu da kendi kasını geliştirecektir. O yüzden arkadaşlar egonuza yenilmeyin. Kendinize düzgün bir ağırlık seçin ve hareketleri tam olarak yapın. Zaten tam olarak gelişmek istiyorsanız da her hafta kendinize bir buçuk kilo ekleyerek kendinizi deneyebilirsiniz. Bu da barfix'te yapılan püf noktalardan bir tanesi diyebilirim. Hata değil, cümleyi yanlış kurdum. Barfix'te verebileceğim size püf noktalardan bir tanesidir. Yapılan hata da zaten, zaten bir tane var. Yarım çekmek veya kafayı yapmak, yani kafa oynamasın. Şu. on kiloyla yapın ya. Gerçekten. Ben yedi kiloyla yapıyorum şu an. Ve kaslarım pump oluyor. Değil mi? Let's go motherfuckers. O yüzden arkadaşlar dikkat edin yani bunları yaparken. Rica ediyorum. Şimdi şınavdayız. Son hareketimiz olan şınav hareketinde ise arkadaşlar bu en çok yani verim alabileceğiniz şeylerden bir tanesi. Eğer çantayla yapabiliyorsanız. Çünkü hem normal şınav hem yani farklı farklı şınav varyasyonları da yapabilirsiniz. Bu da size ekstra bir şekilde gains katacaktır. O yüzden arkadaşlar hata yok burada, yani hata yapabilme şansınız da yok. Bu şekilde eğilin kalkın. Eğilin kalkın. Ama bana soracaksınız burada pause'lu şınav yapmak en verim alabileceğiniz şeyler arasında. Ve diamond şınav olabildiğince yani göğsü ve triceps'i kol muazzam etkileyen hareketler arasında. Hani önerebileceğim iki harekette bir pause'lu şınav bir de diamond şınav. Şimdi o iki hareketi gösteriyorum. Birincisi pause'lu şınav. Pause'lu şınav şu şekilde arkadaşlar. Eğiliyorsunuz, bekleyin. Kalk. Eğil, bekle, kalk. Yani gücü en aşağıda salın. Kalk. Şimdi diamond şınavı da bildiğiniz üzere arkadaşlar şu şekilde tutuyorum. Ve tam olarak göğsümü ellerime değdiriyorum, kaldırıyorum. Bu. Set ve tekrar aralığında kendinize göre uyarlayabilir ve muazzam şekilde kaslarınızı geliştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse ve yararlı bulduysanız yorum, like atarak ve abone olarak bana çıkabilmiş olduğunuz en büyük desteği çıkmış olursunuz. Onun dışında arkadaşlar size önerebileceğim şeylerden bir tanesi hiç yoktan bir kırk kiloluk ağırlık seti alabilirsiniz kendi evinize. Zaten salona gitmiyorsanız eğer bu sizinle ömrünüz boyunca kalacaktır yani. O şekilde yapabilmiş olduğunuz en büyük yatırımlardan birisi kendinize bu ağırlık setlerinden bir tane temin etmektir. iki yüz otuz dört liraya aldık fakat bu daha ucuza da olabilir, daha pahalı da olabilir, kalitesi, ürünü vesaire. Onları zaten kendiniz araştırıp bulabilirsiniz. Onun dışında ne tür içerikli videolar görmek istiyorsunuz kanalda yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hepsini dikkate alarak, okuyarak not ediyorum. Hepsini de zaman içerisinde içerikle çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ozan Workout was left. Stay fit.
Give it to me like, give it to me.